Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da Erva'yı gözetleyeceğiz. Biliyorsunuz ki Erva şu anda oyunda ve benim geldiğinden haberi yok. Ama Erva'yı gözetleyeceğiz. Ve ama videomuza geçmeden önce abone olmayı, like atmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Daha çok bu tarz videolar devam istiyorsanız like butonuna basın. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, şu anda Koko da beni bulmuş bu arada. Koko, beni nasıl buluyorsun? Çünkü her zamanki aynı bölgedeyim ama biz Erva yönlendiğimiz için Erva burada bir yerde oyun oynuyor şu anda. Yani Erva'yı bulmamız lazım.
Neredesin Erva?
Ama Erva'yı bulmadan önce Erva bizi tanıyabileceği için birazcık tipimizi değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Erva'nın bizi bulamaması için tipimizi şöyle bir değişik bir şey yapmamız lazım. Nasıl bir şey yapsak ya? Mesela şunları şunları çıkartalım. Şunları şunları çıkartalım. Yani kafamızı da ne takalım? Mesela oh my god, kedi mi olsak? Miyav.
Cazip.
O fare var.
Biz bugün fare gördük arkadaşlar.
Oh! Oy! Bunu yapalım mı?
Kulağı da kalkıyor. Bence bu kurt ya.
Ay bilmiyorum.
Tavşan da olabilir.
Bilmiyorum. Ay, kalpli kafa var. Aa, akvaryum kafa.
Oh my god, Elif. Elif, aynı Elif.
Aa, bir sürü Elif. Bunlardan biri mi? Şu da olabiliriz.
Ay çok korkunç, ben bir şeyle istemem.
<laughs> Bunu yapayım.
İstemem.
Bunu yapayım. Bu ne?
Ne ya, zımba gibi.
Oh.
Koltuk. Ne bu ya?
<laughs> Kafam yok. O zaman daha güzel bir şey yapalım. Mesela şu ne? Bak bu gizemli izliyor. Bunu mu yapsak? Oo.
Yani.
Nasıl bir şey yapayım ben? Ne istiyorsun? Elma mı olsak? Ne olalım ya? Ay çok kötü ya.
<laughs> Aa, aa.
Oha, bu ne böyle? Oo, kapibara. Kapibara da olabiliriz. Kapibara. Oh! Ay kocaman kafa. Bunu da yakalanırız ama ya. Daha küçük bir şeyler.
Yani. Ay evet. Venom. Şu kedi olalım.
Ay kedi olalım.
Aa.
Kedi kafa olalım.
Kedi olalım.
Boyutumuzu da küçültelim şöyle. Oh my god.
Evet.
Küçük bir kedi kafayız artık. Ne takalım?
Siyah yapalım bence. Kediye uygun.
Siyah mı?
Ne yapalım?
Vücudumuzu mu?
Ha.
Bunu çıkartalım.
Çıkar çıkar çıkar.
Bunu da siyah don giyelim. Bakayım. Efsane.
Altını çıkar.
Dur, altında şuradan siyah bir şey giymemiz lazım. Alt çıkarsak üstümüz şey olabilir. Buraya black yazalım. Ay şuraya yazacağız kız. Black.
Bilek, pençeler.
Heh. Of, çok iyi olmadı mı?
Oo, tam bir kara kedi. Oo, çok havalı, çok havalı.
Oo. Uçan bir kedi. Bak yere yatacağım şimdi bak.
Aa.
Yere yatmış bir kedi. Oy çok korkunç.
<laughs> Göze bak göze.
Ay böyle çok korkunç. Evet, gidip şimdi Erva'yı bulabiliriz arkadaşlar. Erva nerede acaba?
Erva, Erva.
Erva neredesin? Erva gendesin. Erva neredesin?
Aa, bize benziyor.
Bunlar kim ya? Aa, bu bir kurt.
Bizde bir kedi.
Aa, kurt değil, kedi, iki kedi. Oh my god.
Oha.
Abo, bu kim? Ya Koko'ymuş bu ya.
Şaka yapıyorsun.
Yapmıyorum ya. Of, at var burada. Bu arada arkadaşlar at güncellemesi gelmiş. Ona bakalım. Erva büyük ihtimal bunu denemeye girdi oyuna.
Hı?
Ama Erva nerede ki? Erva dur, evleri dolaşalım. Bu neymiş?
Burada mı?
Abla foto lütfen. Aa!
Ay içeride sanki Erva.
Aa Erva içeride. Aa, Erva'ya foto çekilmek istiyorlar.
Ay bu kız nasıl bir şey?
Aa bak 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 bak. Abla bir foto senin abonenim. Abo.
O sırada arkada olan NazanNur Gökgöz.
<laughs> Abo Erva'ya bak, Erva'ya, Erva'ya, Erva'ya.
Burayı bir edit.
Allah'ım ya Rabbim bak. Ne yazmış?
Ah, ah, bir erkek var.
Ay ne diyor? Ay ben ne şimdi sen benim üstümü beğenmedin değil mi? Ben üstümü değişiyorum dur. Tamam hadi evet. <gasps> Nasıl spor formasını değiştiriyor Erva.
Ay.
İnanmıyorum.
Etek de giyiyor. Gördü tabii erkeği.
Erva'yı gördün mü?
Bu erkekte kaban var suhu gibi ya.
Oy. Cayır bir şeyler giymiş bu erkekte, ben anlamıyorum. Ay bakar mısınız? Üstünü değiştirdi kıza. Bu nasıl? Beğenmedi demek ki Erva'yı öyle.
Ay Erva, hiçbir erkek için kendini değiştirme kızım.
Hizmetçi gibi mi yazmış?
Ah.
Gibisin. Abu.
Bir de Erva'yı zorbalayan bir erkek. Ben bunların olmasını istemiyorum.
Oy, oy, oy.
Oh, oh, oh.
Oo, bu ne ya böyle? Ben gidiyorum abi.
Erva çok fenasın Erva.
Ay kedi var. Bak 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 bak.
Oh. Sarı bir kediydi hem de.
Gitti kedi. Nereye gitti? Ne bana böyle böyle yapıyorsun? Ne var ya kara kedi?
Ay evet.
Ne istiyorsun? Heh. Oh my god. Erva abla bir foto lütfen diyorlar. Erva, NazanNur ablaya aboneyim. Ya bunlar bir boyunda oldu mu bile bilmiyor.
Aa, bence gidip kimliğimizi ortaya çıkaralım.
<laughs> Ama sen de siyahsın, aynı olalım.
Kıyamam ben.
Tamam. Hemen bu kadar da ikna olma seviyesi görmedim ya. Bakar mısınız arkadaşlar Erva'ya? Erva ben de zannettim Erva burada güncellemeleri denetliyor ya. Bu arada arkadaşlar yeni bir güncelleme gelmiş. Bakayım sahipsin, sahipsin, sahipsin. Hay bu pardon. Evet evet. At şeysi gelmiş. Benim at paketim vardı. Bir deneyelim. Ha yeni paket gelmemiş o zaman. Ne gelmiş? At çıkartmam lazım. Bekle. Hem Erva'ya bak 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 buradalar. Ay bir sürü at var.
Aa, at olalım. At olalım.
At mu? At olur.
At olalım.
O nerede? Aha aha aha. Erva ne yazmış? Yazın foto. Aha foto. Aha. Gel çiftliğe gidelim. Ay vallahi bu kız bak ben dedim size bak bu kız at çiftliğine gidecek.
Ha?
At güncellemesi için oyuna girdi dedim.
Ne güzel kızın arkasında takipçileri. Yanında manitası.
Bak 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 diyor ki ünlü falan mısın? Abo.
Erva.
Erva kız nasıl da takipçiler var bak karşında senin bak Erva. Hayır ne yazmış? Hayır karıştırmasınlar. Ne yazmış? Karıştırmışlar. He Erva kimliğin açığa çıkması istemiyor adamın yanında.
Vay.
Bak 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 kız da gidiyor. Bir tane kız da gidiyor. Abi biz de atımızla gidelim hadi.
Evet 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 evet.
Yeni at yeni at. Hangi atla hangi atla gidelim?
Bilmiyorum, siyah olsun siyah değil.
Şu eşek var. Eşekle gidelim.
Ha, eşek çok yavaş olur ya.
Aha. Oh.
O eşeğe binen bir kedi.
Oy. Oy. Bak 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 bak.
Oo!
Aa!
Uçuyoruz.
Oo!
Eşeğe bak.
Bir dakika bir dakika. Vay vay vay.
Vay vay. At sesi var.
Oha. Kim?
At sesi var.
Ben de.
Tıkılık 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 ses etmişler. Tıkılık tıkılık çiftle. Oy. Oy. Bak kuyruğun rengini değiştireyim.
Oo. Pembe. Pembe alt yapalım.
Ne, bu neymiş? Oh my god.
Pembe alt yapalım.
Beyaz bir eşek. At değil ki bunlar, eşek.
Ha, desen de ekleyebiliyoruz.
Vücut rengi. Bunlar nereye gitti ya? Çiftliğe gitti. Dur, çiftliği bulmamız lazım. Hadi attır.
Nerede ki?
Koştur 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 koştur. Tıkılık tıkılık tıkılık.
Ama ben gerçekten atların böyle olmasına karşıyım arkadaşlar. Bence atların üzerine binilmemeli.
Neden?
Çünkü atlar cayır sıcaklıklarını sizi taşımak zorunda değiller yani.
Yazık.
Bizim Sapanca'da çok fazla böyle insanlar yapıyor. Ben çok üzülüyorum.
Ay. Ay.
Yazık yani.
Bak eşeğe bak eşeğe.
O da eşeğe biniyor arkadaşım. Eşeğe hiç binmeyin.
<laughs> Burası değil mi ya çiftlik?
<laughs> At yok ama at koyalım.
Aa, bunlar nerede? Aa, arkamdaymış.
Geldi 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 yakalanacağız.
Abo. Biraz şuradan uzaktan izle.
Yakalanacağız.
Bakayım başka ne at gelmiş.
Kıza bak arabayla geziyor ya.
Şuna bakayım. Ay, ödüm koptu. Bu atla gelenler kim? Ay bak şu ata bak, ne kadar yakışıklı bir at.
Al. Oy.
Baksana bayağı hızlı, şunlara bak.
Sen de bir gün ata binmeye gidelim.
Daha demin dedi ki ata binmeyelim. Daha şimdi dediği şeye bak.
Hayır. Hayır, ben bir atların dışarıda gezmesine karşıyım. Tabii çiftlikte gezsin yani, o onun kanunu.
Bak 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 bak. Oha, kocaman bir at. Of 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 of.
Atlar nasıl çiftleşiyor?
Ne oluyor? Bak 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 bak. Bak bak ne yazmış?
O.
Bir şeyler diyor. Ya beni bırakın aşkım koru beni ya.
Aşkım. Ay Erva.
Abo.
Ay.
Ay Erva ne cayırsın ya.
A.
Ay.
Ali.
Ali de buradaymış. Ali kim acaba?
Ali Arap oldu bir anda.
Aa evet. Aman Allah'ım.
Ali Ali. Arkaya gitti. Üstünü değiştirdi geldi.
Oha bunlar ne ya demiş. Ay ay bana geliyor Erva. Erva sakın bana dokunmasın.
Evet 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 evet.
Yoksa anlar bizim kim olduğumuzu. Dur bakayım. Ay şu saçlı bir at var. Oh my god, saçı var atın. Ama çok kara, bir dakika.
Bilmiyorum.
Biraz kahverengi yapalım.
Ya.
Gözükmüyor at. Dur bakayım, rengini değiştirelim.
Oo pembe. Pembe. Pembe.
Baksana şuna.
Pembe desenli siyah bir at.
<laughs> Bak sarı saçlı.
Oo!
Sarı saçlı.
Sana benzedi. Sana benzedi.
Ya! Ya! Nereye gittiler? Nereye gittiler? At güncellemesini gösteriyordum oysa ki. Bir yere gidiyorlar. Neredeler acaba?
Sarı saçlarına deli gönlümü mihriban.
Geri gönlüme ağlamışım. Herkes ata biniyor bak şu an.
Evet evet.
Çözülmüyor mihrimah.
Mihriban.
Aman Allah'ım. Atı sesleri çok tatlı olmuş. Bunlar nereye gitti ya? Eve mi gittiler acaba?
Gözetlese şeye bas. Eve bas. Gel otur diyor.
O zaman evde mi bunlar?
Olabilir. Takipçilerden Erva hesaplanmıyor ki.
Kahve içelim senle gel. Aa, kahve içmeye mi gidiyorlar? O zaman kafe olabilir. Bir dakika.
Kafe.
Kafe ise o zaman kafeye gidelim.
Ama bizi tanımasın.
Baksana şu ayaklarımdaki perçeme. Aman Allah'ım.
Ya orada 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 orada.
Bak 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 bak. Ne yazmış?
Kahve içmeyeceğim, boş ver gidelim dedi.
Aha, adam rahatsız oldu bence.
Bir sürü atımız var artık. Ya Koko benim ben olduğumu biliyor, hep yanımdan ayrılmıyor o yüzden.
Bir şey mi bir şey.
Başka ne var? Bak şu at, şöyle bir at var. Bu daha büyük ya. Hayvan gibi, bunlar ne böyle ya?
Ay, araba üzerine geç, araba üzerine geç.
Oy oy.
Oy.
<laughs> Abo. Ya baş baş duramıyoruz mu demiş? Baş başa duramıyoruz.
Abi Erva ne fena.
Ah yazık Erva. Ah yazık.
Erva akşam Brookhaven gireyim ben gibi.
Evet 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 evet. Bak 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 nereye gidiyorlar görüyor musun? Ay bu güncellemeye bak ya. Ay güzel olmuş bence. Bir sürü at gelmiş. Ben beğendim şahsen.
Çok güzel.
Başka ne gelmiş acaba? At eşyaları gelmiş galiba bir de bakayım. Erva nerede? Erva'yı kaybetmeyelim. Erva nerede?
O da mı tuttular o ne? Ha arabaymış o.
Hani ya? Araba ne alaka?
Böyle bir şey zannettim.
Nerede nerede? Erva nerede? Bence eve ışınlandılar. Bakayım. Aa evet.
Bizi banlarsa
Bakayım. Biz gözükmeyeceğiz. Şurada takılacağız. Bakayım. Ne yazmış? Kim bunlar? Aha.
Allah kavga var.
Ben de bilmiyorum ki. Diyor bak.
Ya Poke bir git ya.
<laughs> Galiba tarzımı beğendiler. Bakalım eşyalara ne gelmiş. Aşağı kaydırıyorum. Bunlar gelmiş. Aa, bak şöyle bir şeyler gelmiş.
Ha, onu böyle çizgiye koyuyorsun herhalde.
Bir de şöyle bir şey ekleyebiliyoruz atları. Bak artık buraya her yere at koyabilirim.
Ha. Evet öyle yapalım, öyle yapalım.
Ha, bak.
Başka binebiliyor musun atına?
Bunlar ama desen amaçlı. Herkes kendi atını çıkartıyor, anladın mı?
Ha.
Bak küçük bir at. Eşek de koyalım. Her yere bir şeyler koydum. Baksana. Bir de şunlar da işte bunlar atlayacak atlar bunların üstünden.
Ha.
Anladın?
Aa atlıyor.
Aa bak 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 nasıl atlıyor. Aferin kız. Dıgıdık.
Aa.
Aferin.
Erva <laughs> evdeyken biz.
<laughs> Ay ne güzel. Çok güzel. Beğendim bu güncelleme. Başka bir şey gelmiş mi acaba? Başka bir şey gelmemiş herhalde. Sadece bunları getirmiş arkadaşlar. Bakayım Erva ne yapıyor? Erva ne demiş? Boş ver. Eve mi girsek? Eve girelim. Herkes atla eve dolaşıyor ya. Şurada takılalım. Hı. Evet. Ne yazmış? Ya boş ver. Bunlar ne ya yazmış. Bak bak bu ne ya böyle.
<laughs> Çocuk niye böyle duruyor?
Aa, böyle biraz yamuk duruyor değil mi? Ya ne oluyor ya?
Belim ağrıdı ya onu görünce.
Böyle. <laughs> Bir de bir gülüşü var, çok korkunç.
Erva ne yaptın mesela?
Dün gece girmeyecek miyim oyuna ya? Ben gece girmeyecek miyim oyuna ya? Ya lanet misin be kadın, rahat bırak beni.
Aa.
Abo ne oluyor? Kime diyor acaba, bunlara mı diyor?
Aa, Erva rahatla bak.
Abla? <laughs> Git evden ya. Oyun falan oynayamıyorum senin yüzünden. Ay Erva'ya diyor herhalde.
Erva hiç umursamıyor ama.
Kime diyorsun? <laughs>
<laughs> Farkındalık.
Sana diyor. Aa ne? Ani bir şok olup.
Göz teması kurmak, arkasından yazmak.
Aa, Erva'nın boynu ne kadar değişik öyle.
Böyle.
<laughs> Ah ah.
Aa.
Formayı giydi. Bak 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 gidiyorum ya, benim tarzımı değiştiremezsin, sen git. Erva biraz geç oldu sanki ama bilemedim yani.
Yani.
Neyse bu adamın da işte cayır kabanlı adam.
Aa, şöyle mi yapsak? Ervan konuşunca çocuğa biz mi şey yapsak?
Hı. Oh, dönüşeyim mi kendime?
Evet, güzelleşip böyle.
Erva'ya mı ne yapayım, ben kendim mi gideceğim adamın yanına? Tamam ben o zaman adamın yanına gideyim.
Aynen. Adamla biz tanışacağız.
Tamam adamın yanına gidip tanışayım o zaman.
Biraz ihanet.
Tamam.
Ne?
Biraz ama düzeltmemiz lazım tipimizi.
Evet.
Böyle olmaz derken ben niye zıpladım böyle kocaman?
Çünkü şey düzelt.
Hı. Burayı ne yapmışlar ya? Abla aboneyim gerçekten. Ay adamın evini bombalıyor ya.
Abo.
Bence de bombalasın.
Bizim mor kombinimizi giyse bu çok güzel.
Hangisi? Sen şeyi şunu mu istiyorsun?
Ben onu çok beğeniyorum.
Bu.
Ay çok güzel, aşık oluyorum.
Tam bununla gidelim bakalım adamın yanına.
Çok tatlı. Ama seni insanlar görmesin.
Çok cayır bir kombin. <clears throat> Görsün artık, yapacak bir şey yok. Merhaba. Merhaba. Erva şu an gözetlemekten çıkıyor. Erva beni görünce biraz şok olabilir ama. Ya yok burada kimse, git. Merhaba. Arkadaş olalım mı? Olalım mı?
Hı.
Konuşamıyorum da. Ya yeter.
Hı.
Aa. Aa, arkadaş olalım ya.
Ya Poki! Cayır adam.
Normal biri misin? Evet. Sen nesin? Bak biraz kafa karıştırıcı.
Hmm.
Kafamın önünde ne sıkıyorsun?
<laughs>
Aa. Aa. Ben de normalim.
Hmm.
Tamam o zaman.
İki normal.
Bekle başka ev alacağım. Demiş herhalde.
Gel.
Ok. Erva nerede acaba ya? Erva beni gördü mü? Erva bence terk etti. DC oynanıyormuş burada Erva. Buna mı katıldı acaba?
Hmm.
Buraya gitmiş olabilir ha.
Ya. Bakayım bir.
Bu orada yok galiba. Aa.
Sarı saçlı boynu ince olan bir kız göremedim ben.
Evet ben de.
<laughs>
<laughs> Oğlum benim koyduğum şeylere bak.
Hı.
Aa bak bak beni çağırıyor. Gel. Aa Erva!
Aa!
Kimi bekliyorsun? Kadir. Ya Nazan'la senin burada ne işin var? Ha ha ha. Artık benim. Ha ha ha
Aa, bizim yaptığımız bir ihanet şaka mı?
ha. <laughs> Ya saçmalama demiş. Erva merak etme, intikam almaya geliyorum buraya.
Hı.
Kadir gelsene.
Ay Kadir.
Kadir sen buraya gel. Kadir gel.
Yani.
Hı. Kadir gelsene demiş. Baba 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 baba. Bak of ya diyor, bak of ya.
Çaresiz.
Ben dışarıdaki tepkileri merak ediyorum şu anda. Onlar da beni ilk defa görüyor herhalde. Bu ne ya?
Hı.
Oy. Oy.
Korkuyorum.
Bunlar neye rahat yok. Heh. Bunlar kim böyle? Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar kim böyle ya? Işık gitti arkadaşlar ya. Bunlar kim böyle? İlk defa böyle bir şey oluyor demiş. Ünlü müsün? Bak şimdi. Ne?
Hı.
Ünlüyse ünlü kardeşimin rahat bırakın ya. Ünlü olunmaz bu devirde. Devirde. Kesinlikle.
O sıra diyen kişi.
Kesinlikle yani. <laughs> Böyle bir şey. Kadir Merve ile evlendi. Merve kim?
Merve kim? Merve kim?
Merve kim? Bu ne ya yazmış.
Yaz Merve kim yaz.
Merve kim? Heh.
Nerede kim?
Ay. Ay burada da biri bizi izliyor.
Evet, çok korkunç. Çok korkunç. Canavar değil mi o ya? Canavar galiba. Tanımıyorum. Yalan söyleme. Yalan deme. Ben Merve'yim.
Bu Erva'yı bıraktı ya, biz de bunu bırakalım.
<laughs> Ah!
Ama biraz kendimize bağlı.
Ah! Bunu hangi <laughs> çocuk yazdı? <laughs>
Ver ver bana ver, bana ver. Bana ver, bana ver, bana ver. <laughs> Ay.
Ya bu çıldıracağım ya. Aa. Nereden tanıyayım? Ben Merve demiş. Ay çıldırmalık yemin ederim. Ben gidiyorum ya.
Ay.
Bak buraya da yazacaklar şimdi ya. Bunu kim yazıyorsa sensin o kardeşim. Sensin. Bak şurada bir kedi var, o yazıyor. Bak bak.
Ben de ondan şüpheleniyorum.
Benim Merve bu kızı mı değiştin beni? Bak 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 burada burada.
Ama aşağıda.
Aha ismini tam yakaladım gitti.
Ben o kediyi tutarım.
Ben nerede o kedi?
Ben o kediyi tutarım.
O kedi nerede? Sensin o kardeş. Aha buldum. Afra!
Taşıdı.
Afra ama ben Afra'yı seviyordum. Bence Afra yazmaz onu. Afra yazmaz onu, ben eminim.
Yani.
Ne yapıyorsun? Bak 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 buralarda geziyor hala.
Ah.
İyiyim. Sen bak beni aldı götürdü, görüyor musun? Bak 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 bak.
Aa.
Ay. Oy.
Ah.
Oy. Bunlar kim ya?
Ha? Ne oluyor?
Aman Allah'ım, nereye ışınlandım ben böyle?
Azra evine getirdi, evine getirdi.
Merhaba.
Azra'cık diyor.
Merhaba. Hayır o aynı Azra değil.
Ha.
Merhaba Mehmet. Mehmet Ark Olak mı?
Me.
Aha. O sırada Mehmet. Merhaba yazdı.
Oo.
Aa, tamam dedi.
Safe'miş, Mehmet'e benziyor. Oha.
Ya çok tatlısın, tatlısın yazalım. Yazamadım. Püh.
Aa, tatlı.
Çok tatlısın. Hı. Ne yazmış? Allah Allah burada yine ya. Ya senin ya ben bence <laughs> Erva buradaydı. Bak yine çalıyorum Erva'nın yaptığı şeyi.
Vallahi. Mehmet'i de aldık.
Ya Mehmet gel ya demiş.
Ay.
Oo. Hayır Mehmet benle gel.
Ah, ah sırtına bindi.
Hayır Mehmet benle gel.
Mehmet'e biniyor. Sen yanına.
<laughs> Mehmet!
Al, al sen al, sen al, sırtına al.
Aa.
Al.
Gel demiş.
Bize gel.
Bize gel. Bizimle gel. Mehmet.
Abi.
Aha. Aa indi indi indi.
Gol. Hayır, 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 hayır.
Arkadaş olalım. Erva rahat bırak Mehmet'i.
Bizim o. O bizim.
Mehmet benim. Ne yazmış? Gel sen benle onun abisiyim mi? Oo kafasız biri. Çok çekici.
Olur olur. Olur, dörtlü değil, dörtlü değil, dörtlü değil.
<laughs> Tamam gel. <laughs> O sırada Erva'nın eksi nerede abi? O biri bizim fotoğrafımızı çekiyor.
<laughs>
Çek biraz daha çek. Bu çimen değil mi ya?
Çek.
Çimen bu. Dur poz vereceğim.
Çek, çek.
Muah. Muah. <laughs> Muah.
Yeah.
<laughs> Öpüyorum öpüyorum. Çek çek iyi çek çimen.
Bu da size gelsin arkadaşlar.
Çimen iyi çek beni. Ne oluyor Koko, kıskanç mısın ya? Önüme önüme geçiyorsun ya.
Oy, tam bir poke işte.
Allah Allah. <laughs> Ya çıldırmalık tam yemin ederim. Mehmet bir şey yazıyor. Ne yazmış? Geliyorum. Ah. Öbür adam neredeydi uzun boylu?
Nasıl yani? Ha, orada orada.
Burada burada burada.
Taşı taşı onu götür.
Oy, boşluğuma selam diyorsun kanka. Boşluğuma. Ay sev olak mı?
Bize ben alırım de, ben alırım de.
Ben.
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 Cevap veriyorum. Ben.
<laughs> Ben.
Ben.
Ya. Aa, herkes fotoğraf çekmek istiyor. Vallahi RP demiş. Trollümüz bitince çekeceğim arkadaşlar da. Aa geldi geldi Cehir geldi.
Oh.
Cehir kafanlı geldi. Yürüyüşe bak. Allah kahretmesin seni ya.
Oh.
Adamın yürüyüşe bak ya.
Oy.
Sen mi? Evet ben.
O benim sevimli de abisi.
Evet ben.
Mehmet'in abisi.
Ne?
Oh my god. Bizi paylaşamıyorlar.
Aa, ne ara?
Her yerde bir boş.
Ne ara? <laughs> Oo, en sevdiğim, en sevdiğim. Ne oluyor demiş. Bir şey olmuyor.
Ya sen bilir ya.
Sen kapan eve geç ya lütfen ya.
Sen sıktın artık.
Böyle bir şey olabilir vallahi ya.
Sıktın sen. Sıktın.
Erva'ya böyle davranamazsın. Heh. Senin tarzın iğrenç. Kötü. Heh. Ne oluyor demiş.
Nerede o? Nerede?
Bak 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 bak. Erva'ya kötü diyemezsin.
Dedik ne yazmış ki?
Heh.
Dedim ya sen de iyi dedin yazmış.
Erfa kim yazmış?
Uzun boylu çocuğa gider misin?
Ne dedi, ne demiş?
Demiş ki ben sana dedim sen de bana iyi dedin. Hani sevgili öyle olduk demiş.
Öyle mi?
Bence yanlış kız da bizi karıştırıyor ama.
Tamam. Tamam. Tamam olur, fark etmiyor. İstediğimi derim, sana ne? Diyemezsin. Diyemezsin. Aa. Aa. Çıldıracağım ya. Aa.
Kavga var.
Aa, sus yazmış. Bak bu da bizi koruyor. Tamam sen sakin ol. Gel gidelim.
Ay, evet.
Gel gidelim. Kafasız adam gel. Baba bak bak ona kilitlendi.
O bizi alacak, o bizi alacak.
Ona kilitlendi.
Ay tam bir centilmen.
Vallahi böyle bir şey yok. Görüyorsun değil mi Koko? Arada kalıyorum. Erva nerede? <gasps> Erva!
Ne? <laughs> Mehmet.
Ne yazmış? Tamam ağlamam. Ne yazmış? Ağlama sen, ben de ağlamayacağım. Aa, ben böyle bir şey görmedim. Erva ağlıyor diye Mehmet de ağlıyor demek ki.
Tamam, Mehmet'le Erva bizle uzun boylu. Hadi.
Tamam tamam.
Hadi uzun.
Neyse Nazan gidelim hadi.
Gidelim hadi.
Gidelim. Hadi gidelim.
Hadi hadi al bizi al. Mehmet gibi. Heh.
Bu kim ya?
Ya!
Aa! Beni bırak! Beni bırak!
İstemiyorum ya.
Gidelim. Hadi gidelim gel. Niye herkes sana abla diyor? Hiç bilmiyorum.
Ya.
Hiç bilmem. Ben bilmem. Ben bilmem.
Hadi hadi.
<laughs> Ben hiç öyle bir şey görmedim yani.
Hadi hadi uzun boylu adam hadi.
Neyse ya, beni de alır mısın lütfen ata? Beni de at, ben gidiyorum ya. Gidelim Nazancığım. Aa bak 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 bunlar buraya girmiş.
Burada bir sohbet.
Ya Azra beni de alıyor DC ya. Kapıyı çalacağım.
Bizi de al.
Şu çimen çok tatlı ya.
Aa, tam bir çimen.
Beni alın, beni alın, beni alın. Assanıza beni. Sorsun biri. Neyse ya vallahi böyle bir şey. Erva nerede? Erva'ya bakalım bir de son olarak.
Erva Mehmet'le mutlu bir.
Erva nerede acaba ya? Aa bakayım chatten. Ben böyle seviyorum kendimi.
Erva.
Erva.
Erva. Ben de evlenir misin diyor. Hayır. Hayır. <laughs> Uzak durun benden. Gidiyorum ben. Senin evin eski. Aha. Demek ki evde bir yerde bunlar. Burası olmasın? Aa, Mehmet'in evi. Aha.
Vay.
Aa, beni de alın.
Vay.
Beni de al. Beni de al. Beni de al.
Ne diyor?
Ne oluyor ya? Beni eve alır mısınız lütfen rica etsem?
Banladı mı bizi?
Hayır düştüm ya.
Ne oldu?
Kapıyı açsana karı. Allah Allah. Nazan yazıyor bir de. Lan!
Aa, bizim Mehmet'in abisi geldi.
Aa, buradaydı zaten. Ben gelince buraya gel. Kapıyı açar mısın Mehmet? Ne yazmış? Abla ne yapıyorsun ya Mehmet? Aa!
Mehmet seni banladı.
Mehmet!
Mehmet seni banladı.
<laughs> Aa! Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Bunlar ne yapıyor burada ya? Allah Allah.
O nasıl vücut ya?
<laughs> Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz videolar devam istiyorsanız like butonuna bunu hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bye bye. Bye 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 bye.
Bye. Bye.